Teşekkür ederiz Sayın Özkan. Sayın Öğüt.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Eğitimde 12 yıldır süregelen kaos devam etmekte. Çalınan sorular, usulsüz sınavlar, yeterli öğretim kadroları olmadığı halde pıtrak gibi açılan resmî ve özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri eğitim düzeyini düşürmekte. 1970'lerin parayla satılan diplomaları hatıra gelmektedir. YÖK tıp ve hukukta taban puan sınırını getirdi. Öğretmenlik de dahil diğer branşlarda taban puan aranmaması kalitesizliği getirecektir. Bunlar eğitimde özelleştirmenin sonucudur. Yeterlilik sınavları mutlaka uygulanmalıdır. Katlanarak güya hükümet harçları kaldırmıştı. Katlamalı harçlar inanılmaz boyutlara varmıştır. İkinci öğrenim dahil harçlar mutlaka ve derhal kaldırılmalıdır. Mesleki teknik öğretim kurumlarında mezun olan öğrencilerin ön lisans programlarına başvuru süresini kaçıranlara ek süre verilmesi talep edilmektedir. Binlerce öğrenci bu müjdeli haberi beklemektedir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Öğüt. Sayın Eyidoğan.
Teşekkür.